Akşemseddin'in, Köroğlu'nun, bilgeliğin, adaletin diyarı. Bitinya, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı gibi tarihte birçok kadim uygarlığa ev sahipliği yapan ve geç antik çağdan beri geçiş güzergahı olan Bolu, geçmişten günümüze uzanan bir geçit gibi selamlıyor ziyaretçilerini. Ayrıca İstanbul'a 2, Ankara'ya 1,5 saat mesafede olması nedeniyle büyük şehirlerde yaşayanlar için alternatif bir tatil imkanı sunuyor. Türkiye karayolu ulaşımının atardamarı olarak kabul gören ve Marmara'ya giden yolun ana geçiş güzergahı olan Bolu'da sizleri hayal bile edemeyeceğiniz güzellikler bekliyor. Gelin bu güzellikleri görmeye Bolu'nun kent merkezinden başlayalım. Güler yüzlü esnafı, sıcakkanlı sakinleri, tarihi dokusu, çarşı ve pazarıyla Bolu kent merkezi, ziyaretçilerini Anadolu kültürünün misafirperver sıcaklığıyla ağırlıyor. Kent merkezinden sonra büyük halk kahramanı Köroğlu'nun mesken tuttuğu Bolu Dağları, bütün heybeti ve ihtişamıyla ayakta karşılar ziyaretçilerini. Yelelerini Bolu rüzgarına emanet ederek dört nala koşar atlar ve onların bu özgür rüyasına at yaylası ev sahipliği yapar. Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden biri olan Kartalkaya'da kış sporlarının tadına varır. Birbirinden güzel konaklama mekanlarında eğlenceli bir günün yorgunluğunu üzerinizden atabilirsiniz. Keyifli bir fayton yolculuğuyla Abant'ı gezerken doğanın bütün renkleri gözlerinizin önüne serilir. Kültür, sağlık ve spor turizminin yanı sıra kongre turizmi için de ideal bir şehir olan Bolu, toplantı ve kongreleriniz için son derece elverişli koşullar sağlar. Tatil tadında kongre ve toplantılarınız için Bolu'yu tercih edebilirsiniz.
Bungalow evlerinin özgün mimarisi ve konforuyla sizi misafir ederken, sakin ve huzurlu bir gece geçirmenizi sağlar. Yedi göllerde huzuru yaşarken, Gölcük'te doğanın görkemine şahit olursunuz. İpek Yolu Turizm Koridoru'nun geçtiği Göynük ve Mudurnu, misafirlerine hem tarihi hem de geleneksel Türk kültürünü bir arada yaşatır. Roma İmparatorluğu'nun günümüze miras kalan termal tesislerinde Bolu'nun şifalı suları gücünüze güç, sağlığınıza sağlık katar. Bolu'da doğa yürüyüşü, dağ bisikleti, kampçılık, olta balıkçılığı gibi birbirinden eğlenceli sportif faaliyetlerle sağlıklı bir yaşam tarzıyla tanışırsınız. Tertemiz havası ve bütün spor dallarına uygun yapısıyla Bolu, profesyonel spor kulüplerinin de kamp merkezi. Doğal güzelliklerinin yanında ekonomik alanda da kendisini gösteren Bolu, yatırımcı ve girişimciler için biçilmiş kaftandır. Tamamen hijyenik ortamlarda yetiştirilip el değmeden kesilerek paketlenen tavuklarla doğal lezzetin tadına varırsınız. Ülkemizin deri ihtiyacının %40'ını karşılayan Dericiler şehri Gerede'de günde 300 tonun üzerinde üretim kapasitesine şahit olabilir, birinci sınıf işçiliğin ürünü derilerle imal edilen birbirinden şık kemer ve cüzdanlara sahip olabilirsiniz. İşte dünyanın lezzet otoritesi Mengen. Mengen'de Türk mutfağının birbirinden lezzetli yemekleri, tüm Bolu ziyaretçilerinin en önemli duraklarından biri. Bu lezzeti tatmak benim de hakkım diyorsanız, buyurun sofraya. Bolu çikolatasının metini duymayan var mı? Meşhur Bolu çikolatası her yaştan insanın damak tadını şenlendirmesiyle ünlüdür. Bu enfes lezzet Bolu'da sizleri bekliyor. Avrupa'nın sayılı fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezleri arasında yer alan Bolu, deneyimli personelleri, teknoloji harikası ekipmanları ve insan odaklı sağlık hizmeti anlayışıyla şifa dağıtıyor. Sağlıklı bir yaşam için Bolu'yu tercih ederseniz, birbirinden konforlu tesislerinde konaklayabilir, huzurlu bir ortamda şifa bulabilirsiniz. Köroğlu Dağı'nın Kültür Turizm Koruma ve Geliştirme Bölgesi ilan edilmesiyle 51 bin hektarlık alanda koruma ve gelişim planları çerçevesinde yatırımcılar 5. bölge teşviklerden faydalanıyor.
Kartalkaya, Karacasu Termal Bölgesi, Aladağlar, Seben Göleti, Köroğlu Dağı Kültür Turizm Koruma ve Geliştirme Bölgesi alanı içinde yer alıyor. Bölge, kış turizmi, sağlık turizmi, spor turizmi ve doğa turizmi konularında yatırımcıları bekliyor. Yerli ve yabancı yatırımcılarımız düşledikleri gayrimenkullere ve devre mülklere sahip olabilir, doğanın ve şifalı termal suların keyfini çıkarabilirler. Bizden selam olsun Bolu'ya, doğasına, yüce engin dağlarına, gül yüzlü insanına selam olsun. Esnafına, işçisine, iş adamına, ev hanımına, umut dolu çocuklara selam olsun. Bizden selam olsun sazına, sözüne, yüzlerce yıldır dillerden düşmeyen Köroğlu'na selam olsun.